Var. Bununla ilgili önümüzdeki bekleyen e, konuları, e, Türk futbolunda şu an e, önemli olan, hatta bazıları önümüzde sorun olarak duran e, konuları paylaştık. E, bugün tabii en önemli e, konuştuğumuz e, bu pandemi sonrası oluşan e, kulüplerin e, yaşadığı ekonomik zorluklardı. Yani e, bunlarla ilgili neredeyiz? E, hep birlikte ne yapabiliriz? E, bunları tartıştık. E, bildiğiniz gibi pandemi sonrası kulüplerin en önemli gelir kaynaklarında çok önemli azalmalar var. Ee, özellikle Anadolu kulüplerinin hemen hemen e, gelirinin en önemli kısmı olan e, televizyon gelirlerinde henüz bir netlik yok bildiğiniz gibi. E, bu konuda e, yetkili merci federasyon e, beIN Sports'la e, olan görüşmelerini sürdürüyor. E, şimdiye kadar e, yıllarda e, bu süreçte e, avansa, kulüpler avansı e, aldığı için e, tabii ki operasyonlarını daha e, kolay e, ve daha e, akıllı bir şekilde yönetiyordu. E, burada henüz bu konu netleşmediği için henüz kulüplere bir avans gelmedi. E, Futbol Federasyonu bu konuda e, görüşmelerini sürdürüyor. E, bizim beklentimiz e, bu sürecin en kısa zamanda sonlandırılması e, ve e, Kulüpler Birliği olarak biz hep aynı noktada duruyoruz. Şunu diyoruz, e, kontrat ne diyorsa e, bizim hakkımız odur. Dolayısıyla kontratın e, gerektiği ödemenin e, yayıncı kuruluş tarafından yapılmasını bekliyoruz. E, ya bu arada da e, görüşmeler sürüyor. E, bizler de Kulüpler Birliği olarak, ben de bu görüşmelerin başkan yardımcılarımla beraber birkaçında bulundum. Umudumuz bu sürecin en kısa zamanda sonlandırılması. Ee, tabii yayıncı kuruluş dışında sadece e, onun dışında yine maç günü gelirleri çok önemli e, futbol kulüpleri için. Ve maç günü geliri dediğimizde tabii e, yine seyirci e, e, çok önemli oluyor. E, burada da çok ciddi bir kulüplerin şu an e, bir gelir kaybı var. Tabii ki ilk önce sağlık diyoruz. Yani bu sorun şu an e, sadece e, Türkiye'de değil, e, dünyada bütün spor müsabakalarını e, etkiliyor.
E, bu konuda e, tabii ki bizim beklentimiz e, tam yüzde yüz seyircili bir şekilde e, maçların başlaması değil. Ama süreç içinde birçok Avrupa ülkesinde olduğu gibi, örneğin takip ediyorsunuzdur, şu an bazı ülkelerde ligler başladı ve oralarda belirli oranda e, az da olsa e, bir seyirci alınmaya başladı. Bu konuda çok tabii olarak karar Sağlık Bakanlığı ve onların yetkililerindedir. Ama biz e, bu konunun e, kısa zaman içinde, e, umarız pandemide de gelişmeler e, e, da, gelişmeler e, bu konunun pozitif e, yürütebilmesi şeklinde olur. Sağlık Bakanlığı'yla e, ve Spor Bakanlığı'yla bu konuyu görüşüp en azından en azından e, statların belirli bölümlerinin, örneğin localar veya onun benzeri alanların e, kulüplere e, gelir getirebilmesi için e, açılabilmesi talebinde bulunacağız. E, tabii tekrar te, e, söylüyoruz, bu konu e, sadece Futbol Federasyonu'nu ve Spor Bakanlığı'nı, kulüpleri ilgilendiren bir konu değil. E, ana merci kararı Sağlık Bakanlığı'dır. Bu konuda e, Spor Bakanlığı ile bir, e, birlikte Sağlık Bakanlığı'ndan bir randevu talep edip e, düşüncelerimizi, e, bunun en doğru şekilde nasıl yapılabileceğini e, kendilerine aktaracağız. E, yine e, tabii e, kulüplerin e, önemli bir e, gelir kaynağı e, geçen sene e, özellikle geçmiş senelerde Sayın Cumhurbaşkanımızın yardımıyla çıkarılan bu amatör branşlar adına yapılan vergi iadesiydi. E, geçen sene e, bu yasayla ilgili bir e, değişiklik e, yapıldı. E, dolayısıyla e, geçen sene bu ödemeleri kulüpler alamadı ama e, Sayın Maliye Bakanımızla e, geçen e, hafta yaptığımız toplantıda e, bu ve bunun benzeri konularda düşüncelerimizi ilettik. E, dolayısıyla bunun da e, duyduğumuz kadarıyla e, en kısa süreç içinde hayata geçeceğini duyuyoruz. E, tabii bu da e, kulüpleri e, ciddi olarak e, ferahlatacak. E, Sayın Bakanımız da o konuda e, bizi e, toplantımızda dikkatle dinledi. E, onun dışında tabii futbolla ilgili e, önümüzdeki süreci e, konuştuk, e, tartıştık. Geçmişte e, şöyle bir e, biz e, sorun yaşıyoruz genellikle. Hep işte lisans konusu olsun, yabancı sayısı olsun, birçok konuda e, hep kararlar federasyonla son dakikada tartışılıyor. E, bu sene bu sürecin e, çok daha sağlıklı bir şekilde yürüyebilmesi için E, önümüzdeki senenin planlamasıyla ilgili e, bütün bu çalışmaların e, şimdiden başlaması için federasyonla işbirliği halindeyiz. Bu konuda federasyonla görüşüyoruz. Yani son dakikada karar verip son dakikada e, bir takım e, aksiyonlar almak yerine bütün bu e, eğer bunu, bu konularda yapılması gereken değişiklikler varsa veya kulüplerin görüşlerini e, federasyona iletmemiz gerekiyorsa bunları bu sefer hızlı bir şekilde, zamanlı bir şekilde iletme kararı aldık. E, tabii bu da bizim en azından aynı sorunları gelecek sezon e, yaşamamamıza e, gerek e, yardımcı olacak. E, son olarak da e, biliyorsunuz bu zaten e, bu konuda bir takım e, şeyler de yapıldı, yazılar da yazıldı. Benim başkanlığımla ilgili e, bunu ben daha önce de söyledim. E, bu e, başkanlık görevi e, oldukça zorlu bir görev. Yani bunu yürütebilecek, e, bir, yürütmek için e, full e, bir başkanın zamanını buraya ayırması e, gerekiyor. Ve benim uzun vadede bunu yapamayacağımı sayın başkanlarımla ben zaten sezon başında da e, seçimden önce de paylaşmıştım. Şimdi dolayısıyla bugün tekrar konuyu açtığımızda sayın başkanlar e, devre arasına kadar bu değişimi yapmanın doğru olmadığını e, takdir ettiler. Ben de tabii onların e, bu şekilde düşünce, düşüncelerini duyunca devre arasında e, kadar e, görevime devam edeceğim. Devre arasında şimdiden kendi aramızda bugünlerde onun şeyini ilan ederiz, e, e, sürecini e, hangi günde e, e, seçimli bir genel kurulda yapacağız ve e, devre, yeni devrede, ikinci devrede yeni başkan e, bu konuda e, göreve e, gelecek. Onun dışında bir sorunuz varsa onlara cevap vereyim.
Açıklayıcı oldu. Evet, teşekkür ederiz. Ha? Yani evet, açıkla öngördüğü açıkladığı için.
He?
Yok, öngördüğüm ve açıkladım. Yani teşekkür ederim.
Tamam.